Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sardunyalarla birlikteyiz. Bu sefer ceylangöz sardunyalarlayız arkadaşlar. En son sardunya videomuzda yine sardunyaların nasıl bakımının yapıldığını, özellikle çiçekliyken ve onların daha çok çiçekli açmaları için nelere dikkat edildiğini sizlere söylemiştim. Şimdi aynı videoyu ceylangöz sardunyalar için çekeceğim arkadaşlar. Ama videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolardan anında haberdar olmak için de bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Şimdi normal sardunyalar ile ceylangöz sardunyalar arasında özellikle çiçeklenme yönünden biraz farklılıklar var. Normal sardunyalar tek bir sap üzerinden on yirmi adet tomurcuk üretip bu şekilde çiçeklenirler ve bunlar, yani normal sardunyalar arkadaşlar, kış dönemine kadar eğer hava şartları güzelse hatta kışın bile çiçekli kalabiliyorlar. Ama ceylan gözler biraz daha farklı. Çünkü ceylan gözler ne kadar çiçek dalı olursa o kadar çiçek üretiyorlar. Genelde tek bir çiçek dalından yine işte üç tane beş tane tomurcuk şeklinde. Bakın bu mesela normal bir ceylan şey normal bir sardunya. Tek çiçek sapı üzerinde bir birçok tomurcuğu var. Ceylan gözler e, biraz daha farklı dediğim gibi. Onların daha çok çiçekli olmaları için e, dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. E, bunlardan şimdi sizlere bahsedeceğim. Bakın bu mesela pembe böyle fırfırlı açan ceylan göz sardunyam. Arkadaki çok eski bir sardunyam. Bunu geçen e, yaz, yani iki yazdır ben, ben de geçen yaz seradan almıştım. Bakın yine gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir çiçek sapı uzatır. Üstünde on on beşe yakın, hatta belki daha fazla tomurcuklar verir ve bu e, dal üzerinden yaprak aralarından sürekli tomurcuklar çıkartarak çiçeklenmeye devam ederler. Ceylan gözler ise bakın mesela bunu göstereyim sizlere. Şöyle yine e, çiçek sapları çıkartıyorlar ama genelde bir daldan en fazla iki çiçek sapı çıkartıyorlar arkadaşlar. Ve e, onlara bu çiçeklenme dönemlerinde yardımcı olmamız gerekiyor. Bakın mesela bunda birçok dal var. İlk aldığımda çok küçüktü. Bu şekilde saksısını değiştirdikten sonra çok güzel bir şekilde büyüdü ve hemen hemen bütün dalından bu şekilde üçlü, dörtlü ya da tekli tomurcuklar çık- çıkarmaya devam ediyor. Yine bu dediğim gibi geçen yaz almıştım bunu. Bu şekilde çiçekliydi. Bakın çok güzel bir şekilde, yoğun bir şekilde çiçekli e, oldu, çiçek açtı. Çünkü yoğun bir şekilde, yani tek dal değil arkadaşlar, birkaç dal var bu bitkide. O yüzden bu tarz e, ceylangöz sardunyalar bakmak, büyütmek istiyorsanız ve özellikle çok çiçekli olmalarını istiyorsanız onların tepe çeliklerini alarak bu şekilde dallanıp budaklanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle arkadan göstereyim. Mesela Bu farklı bir dal. Bu dalın üstünde yine tomurcukları var. Bu farklı bir dal. Ee, her tomurcuk aslında her çiçek farklı bir dal. Bu yine aynı şekilde bakın, e, bunu birazcık kurtlar yemiş arkadaşlar. Bakın yani dört beş tane dalı var ve her daldan bu şekilde ikili üçlü şekilde e, tomurcuklar vermiş. Yine yan dallardan vermeye devam ediyor. Bakın bunu mesela şu ortadan kestim. Ortadan yani tepe çeliğini aldım. dört tane e, böyle yan dal verdi. Tok, tekrar o yan daldan üç tane dört tane yan dal verdi. Bunun tepe çeliğini almasaydınız, yukarıya doğru büyütseydiniz arkadaşlar, sadece şu şekilde bir tane çiçekli dalı olacaktı. Yani sadece bu şekilde bir çiçekli dalı olacaktı. O yüzden ne yapıyoruz? Sardunyalarımız özellikle küçükken tepe çeliğini alıyoruz ki hem yan dallar versin ve çiçeklenme döneminde de daha çok çiçekli kalsın. Şimdi ilk önemli konumuz bu. Bu tabii ki bu tepe çelik alma işlemini tomurcuklanmadan çok önce yapmanız gerekiyor. Çünkü eğer tomurcukluyken keserseniz arkadaşlar, yani e, bitkiyi biraz e, çiçeklenme konusunda geciktirmiş olursunuz. Bakın bu da çiçeklerini açmış ve dökmüş bir çiçek dalımız. E, özellikle bu çiçeklerini açıp dökmüş çiçek dallarını arkadaşlar koparmamız gerekiyor. Bakın mesela yan daldan tomurcuk vermiş bitkimiz ama e, tomurcuğunu besleyemediği için kurumuş. Bakın gösteriyorum sizlere. Bu kurumuş bir tomurcuk. Eğer bu üstte dökülen çiçek dalını zamanında kesseydik belki bu tomurcuklar da açacaktı. Şöyle sarı sarı göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın sarı sarı kurumuş tomurcuklar. Belli bir dönemden sonra bu tarz bitkiler çok çiçeklendiklerinde e, bitki çiçeğini besleyemeyebiliyor arkadaşlar. O yüzden biraz da bizim onlara yardımcı olmamız lazım. Bakın bu e, tür gerçekten çok güzel. Tomurcuk hali de çok güzel. E, şu anda sürekli yan dallardan tomurcuklar veriyor. Bakın bu da yeni açmış. E, rengi ilk açtığında daha pembe. E, daha sonraki çiçekler biraz daha böyle açılıyor renkler arkadaşlar. Bunu da buraya çıkartırken kırmışım. Şöyle atmaya kıyamadığım için böyle yine üstüne koydum. Renkli gözüksün diye. Bakın yine tomurcuk vermeye devam ediyor arkadaşlar yan dallardan. Ee, aslında bir dönem sonra çiçeklenme, e, yani dönemi bittikten sonra daha doğrusu bu çiçek saplarını kestiğinizde bitki otomatik olarak yan dallarını büyütüyor. Ama yine e, çiçeklenmesini devam ettirmek için, yani en azından bir kere değil de iki, üç ya da dört kere böyle çiçek açmasını istiyorsanız bunları keseceksiniz. Kesmeniz gerekiyor. Şimdi bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın çiçek sapımız şöyle aşağıya doğru uzanıyor. Nereden keseceğiniz de çok önemli. Yanlış bir yerden kesmemelisiniz. Bu artık aktif bir e, aktif bir dal değil. Yani bunun bitkinin üstünde kalması bitkiye yük, e, başka bir faydası yok arkadaşlar. O yüzden biz artık e, bunu bitkiden ayırmamız gerekiyor. Şöyle bakın, çiçek dalını şimdi e, tek çektiğim için videoyu çok net görünmeyebilir ama elimden geldiği kadar netlemeye çalışıyorum. Bakın aşağı kısımdan kesiyoruz. İlk önce dalımızı inceliyoruz. Bakın göstereceğim size. Dalımızı bakıyoruz, inceliyoruz. Herhangi bir tomurcuk var mı üzerinde? Bakın bu tamamen e, işlevini tamamlamış bir çiçek dalı. Çiçeklerini açmış, dökmüş, e, yan dal, üzerinde yan dal olmayan bir çiçek dalı. O yüzden bunu bitkimizden ayırdık ki az önce size gösterdiğim minik tomurcuklar büyüsün arkadaşlar. Ve bunlar zaten yine aynı bitkinin yan dalı. Onlar da yine aynı şekilde çiçeklenmeye devam etsinler. Bakın bunlar eskiyen çiçekler yavaş yavaş dökülmeye başlıyorlar. Bunlar da döküldükten sonra aynı şekilde yine çiçek sapımızı, daha doğrusu dökülen çiçek sapımızı dökeceğiz. Buna bakıyorum. Mesela bunda bütün çiçek sapları çiçekli. Herhangi böyle dökülen sadece şu var galiba. Onu belki kesebiliriz. E, dökülen bir çiçek sapı yok. Bak şu var. Evet, bunu kesebiliriz belki arkadaşlar. İşlemini tamamlamış çünkü. O yüzden bırakıyoruz. Bakın yine kontrol ediyoruz alt tarafları. Ee, şu anda hepsi çiçekli olduğu için bunlara dokunmuyoruz. Şimdi bitkilerde şöyle arkadaşlar, bu çiçek saplarını kestikten sonra bitki artık yukarıya değil, o kenarda olan küçük e, tomurcuklu çiçek saplarını büyütmeye başlıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Hem normal sardunyalarda hem özellikle ceylan göz sardunyalarda bu çiçeklerini dökmüş çiçek saplarını bitkiden ayırıyoruz. Bakın bu da döküldü arkadaşlar. Bunu mesela hemen şu alt tarafından ayırıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Şuradan. Şuradan ayırıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi hemen diğer tarafta çiçek sapımız ve e, çiçekli bitkimiz var. Çiçeğini tabii ki kesmek istemeyiz. Evet, kesiyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde çok bitkiye zarar vermeden alıyoruz. Ne yapıyor bitki? Diğer tarafa doğru yönlendiriyor bütün enerjisini ve bakın burada da minik bir tomurcuğumuz var ve yavaş yavaş da bunu büyütmeye başlıyor. Eğer bu şekilde bitkiye müdahale etmezseniz o yandaki tomurcuklar kuruyabiliyor arkadaşlar. Az önce sizlere gösterdiğim gibi. Bakın bu şekilde bunlar artık çiçeklerini dökmüş, böyle işte işlevlerini tamamlamış çiçek saplarımız.
Bu şekilde arkadaşlar yine göstermek istiyorum. Bakın bu da tekli tüklü, e, yine tomurcuklarımız var. İkili üçlü tomurcuklarımız var. E, ilk aldığımda bu bitkide böyle kuruyan tomurcuklar vardı. Çünkü o işte bana gelme süreci, e, birazcık karanlıkta kaldı. Sonra yeni evine alışma süreci derken birkaç tomurcuk kurutması çok normal. Ama onu böyle güzel bir toprağa, verimli bir toprağa alırsanız bakın bu şekilde yeni tomurcuklar üretir ve kendisini çok güzel bizlere böyle sergiler, gerçekten çok güzel çiçek açar ve dolu dolu çiçek açar arkadaşlar. O yüzden ilk aldığınız bitkilerde özellikle toprağına ve saksısına dikkat edin. Aşırı büyük saksılara dikmemeye çalışın. Ve dediğim gibi bol aydınlık, böyle azıcık da güneş gören yerlere koyarsanız bitkileriniz bol bol çiçek açar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın. Bol çiçekli, bol renkli günleriniz olsun. Hoşça kalın.